Tokyo Story'yi neden sevmeliyiz? Japon yönetmen Yasujiro Ozu'nun İkinci Dünya Savaşı sonrası Japon toplumunun dönüşümünü anlattığı bin dokuz yüz elli üç yapımı Tokyo Story, bir aile hikayesi olmasının ötesinde insan ilişkisinin kırılganlığını, zamanın acımasızlığını ve sevginin sessiz çöküşünü sakin bir çığlıkla açığa vuran zamansız bir başyapıt. Film, yaşlı bir çift olan Sakichi ve Tomi'nin çocuklarını ziyaret etmek için taşradan Tokyo'ya yolculuklarıyla başlar. Ancak bu yolculuk sadece bir ailenin değil, modernleşmenin, kopan bağların ve unutulan değerlerin öyküsü. Sakichi ve Tomi'nin kurduğu dünya geleneksel sevgi ve fedakarlığa dayalı bir aile düşüdür. Bu düş dışarıdan sıcak ve bütün görünse de içinde nesiller arası yabancılaşma ve ihmal barındırır. Filmdeki Tokyo manzaraları bir fondan ziyade modern hayatın hızının ve ailenin duygusal mesafesinin yansımasıdır. Ozu'nun sade ve derin kadrajları her sahnede zamanın ve sevginin ağırlığını bir tablo gibi resmeder. Sakichi ve Tomi ebeveyn sevgisinden sabrın ve sessiz fedakarlığın cismileşmiş halleridir adeta. Çocukları ve gelinleri Noriko ailenin farklı yüzlerini temsil eder. Çocuklar kendi hayatlarının telaşında ebeveynlerini ihmal ederken Noriko'nun şefkati kaybolan bağların aynasıdır. Bu bakımdan Tokyo Story yalnızca Japonya'nın hikayesini değil, evrensel bir insanlık durumuna hitap eder. Ve Ozu bize şunu sorar: Kurduğumuz aile bağları mı bizi bir arada tutar, yoksa biz mi o bağların gölgesinde kendimizi unuturuz? Daha fazlası için takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.